Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu tarafından sivil toplum örgütleri ve kanaat önderleri ile yapılan toplantıya Uluslararası Gazeteciler Cemiyeti olarak davet edildik. Toplantıya Uluslararası Gazeteciler Cemiyetimizin Genel Başkanı Ahmet Öz, UGC Basın Halkla İlişkiler Müdürü Mehmet Uyanık ve şahsım Reyhan Uyanık olarak katılıyoruz. Genel Başkanımız Ahmet Öz'ü takdim ediyorum.
Uluslararası Gazeteciler Cemiyeti olarak önümüzdeki aylarda tüm siyasi parti genel başkanlarımızı ziyaret edeceğiz ve tüm siyasi partilerden gelen davetlere de Uluslararası Gazeteciler Cemiyeti olarak katılım sağlayacağız. Çünkü bizler siyasetçi değiliz, gazeteciyiz, halkın sesiyiz ve bu yüzden bütün siyasi partilerin davetlerine icabet edeceğiz. Onlarla da birlikte olacağız.